İzâ eddeyte. Sen ödediğin vakitte, yaptığın vakitte. Ne? Zekâte malike, malının zekatını verdiğin vakitte, malının zekatını verdiğin vakitte, fakat ezhevet, ezhebte anke şerri. Bu malın şerri senden gider. Malın şerri olur mu diyeceksin? İnsanların şerri, şerri olduğu gibi malın da şerri var. Çünkü Karun'u bugün yerin altına sürükleyip yuvarlayan şerli mal. Hala gidiyor işte. Bu yananların, yangınların, hırsızların, bilmem birçok şeylerin başlıca sebepleri zekatın yerlerine verilmemesinden ileri gelir. Allah muhafaza. Bunun için Cenab-ı Peygamber diyor, eddeyte zekate malik, malının zekatını veriyor musun? Sigorta etti malına. Fakat ezhebte anke şerrehu, bu malın şerrinden kendini kurtarmış olur. Çünkü zekatı verilmeyen malların büyük şerlerinden birisi, gözlerimizi yumduktan sonra gerek mezarda, gerek mezarda, gerek de ahiret günü hesabında koskoca yılanların bizi eza etmesine vesile olacak. Dolanacak boyunlarımıza, işte ben senin o malınım hani, saklıyordun, saklıyordun, biriktiriyordun, işte o malınım ben senin diyecek ve şuramızdan, buramızdan ısıraraktan bizi perişan edecek. Onun için zekatını verdin mi hem dünyada kurtarmış olursun yakayı, hem de ahirette kurtarmış olursun. Zekatı vermemenin iki tane ceza ağır şeysi var. Birisi memlekete karşı hıyanetliktir. Memleketin fakir fukarasını nisaba katmamak, bunlara olan saygıyı göstermemek. Bu en büyük, en büyük çirkinliktir. Memleketin zuafasını görmemek, onların elinden tutmamak, onlara yardım etmek en büyük bir çirkinliktir. En büyük felaket. Onun için sen kırkta birine vereceksin. Kırkta birinle bu memleketin fakira, fukarası refaha kavuşacak. Bunu saklıyorsun, bu fakirin daha fakir olmasına demek göz yumuyorsun, razı oluyorsun. E öyle olunca Allah-u Teala da bir mahluk daha halk ediyor ki, o da senin burnundan getiriyor bunu. Ve getirir de. Bu gökten gelmedi. Bunu yaratan Allah'tır. O kuvveti, o kudreti, o şeyi veren, cesareti veren de yine Allah'tır ona. Sebebi bir cezaya bir cezalıyı halk edecek işte. Bir belalıyı halk edecek. Sen demek ki bunlar nereden geldi diyerek. İzâ, amelimizin cezası yani. İzâ etteyte zekâteh, yine ayrı bu. Siz sen malının zekatını verdiğin vakitte fakat gadayte ma aleyk. Sen kendine lazım olan vazifeni yapmış oluyorsun.
Zekatını vermekle vazifen neyse İslam, İslam'ın vazifesi yardım, Allah'a kulluk, mahlukuna yardım, bunu yapmış olur. İnsanların ibadet-i taat etmelerinde lokmanın halallığının çok tesiri vardır. Lokmalarda haram, haram karışınca çocuklar bakıyorsun bozuk çıkıyor. Evlerde rahatlık, huzur olmuyor. Sebebi lokmalara haram paralar karışıyor. O param, haram paralarla beslenen çocuklar da işe yaramıyor vesaire. Allah affetsin diyor. Bunun için helal lokmaya çok dikkat etmek lazım. Bunun için eski anneler, hanımlar kocalarına derler ki, efendi ben açlığa tahammül ederim ha. Sen kazancına dikkat et de paranın içerisine haram karıştırma. Hanımlar da şunu isteriz, bunu isteriz. E, herifin takatı da yetmiyor, gücü de yetmiyor. Bu sefer işte hileye mileye kalkıp hanımların evin şeysi hatırı olsun diyerekten günahları irtikap ediyorum ki eski anneler, hanımlar böyleymiş. Onun için kanaat kenzün la yefna, tükenmez bir hazine olmakla beraber insanların da saadet selametine başlıca vesiledir.